Yaşasın Hayat başlıyor. Düşük karbonhidratlı beslenmenin faydaları. Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın. Sevgili dinleyicilerim, bir Yaşasın Hayat Podcast'ten daha herkese selamlar ve sevgiler. Sağlığımız, sıhhatimiz yerindedir inşallah. Bugün düşük karbonhidratlı beslenmenin faydalarını sizlerle paylaşacağım. Yaşasın Hayat başlasın. Sağlıklı bir yaşam için düşük karbonhidratlı beslenmenin faydaları nelerdir? Sizlerle bunu paylaşacağım. Düşük karbonhidrat alarak yüksek miktarda sağlıklı yağ ve vücudumuz için gerekli miktarda protein alımını destekleyen beslenme şekli ketojenik beslenmedir sevgili dostlar. Karbonhidratlar vücudumuzun temel enerji kaynağıdır ve normal koşullarda glikoz şeklinde kullanılırlar. Ancak karbonhidratlar sınırlı olduğunda veya vücuda yeterli miktarda karbonhidrat alımı olmadığında vücut alternatif bir enerji kaynağı olarak yağları kullanmaya başlar. Bu süreç keton cisimlerinin üretilmesine ve enerji olarak kullanılmasına yol açar. Ketonlar karaciğerde yağ asitlerinin oksidasyonu ile oluşan asetil C O A moleküllerinin bir yan ürünüdür sevgili arkadaşlar. Asetil C O A molekülleri daha sonra keton cisimlerine dönüşerek kana salınır. Beyin ve diğer dokular normalde glikozu enerji kaynağı olarak kullanırken ketonları enerji olarak kullanmaya başlarlar. Bu şekilde vücut yağlardan elde edilen ketonları enerji için kullanarak karbonhidrat eksikliği durumunda da çalışabilir. Bu süreç ketozis olarak adlandırılan bir durumu ifade eder. Karbonhidrat alımının sınırlı olduğu veya eksik olduğu durumlarda, örneğin düşük karbonhidratlı diyetlerde veya açlık durumlarında vücut enerji sağlamak için yağları yakar ve ketonları kullanır. Ketozis, vücudun enerji kaynağı olarak yağları kullanması nedeniyle kilo vermeyi de sağlayabilir. Ancak kilo kaybı sadece ketozis durumunda oluşmaz. Kilo kaybı enerji alımının enerji harcamasından düşük olduğu durumlarda gerçekleşir. Bu genellikle enerji dengesizliği, yani kalori alımının kalori harcamasından az olduğu bir durumda meydana gelir. Kilo kaybı için yağ yakımı önemli bir faktördür. Ancak diğer faktörler de etkilen, etkilidir.
Bunlar fiziksel aktivite düzeyi, beslenme alışkanlıkları ve metabolik hız gibi faktörlerdir.
Düşük karbonhidratlı beslenmenin faydaları.
Düşük karbonhidratlı beslenme kilo verme sürecini hızlandırır. Karbonhidratların azaltılması vücudun glikoz yerine yağları enerji olarak kullanmasını sağlar. Yağlar yakıldıkça kilo kaybı gerçekleşir. Ayrıca düşük karbonhidratlı bir beslenme insülin seviyelerini düşürerek yağ depolama sürecini engeller ve iştahı kontrol altına alır. Bu şekilde daha az kalori alındığı için kilo verme hedefine daha kolay ulaşılabilir hale gelir. Diğer faydası kan şekerinin kontrolünü sağlaması. Düşük karbonhidratlı bir beslenme planı kan şekerinin daha stabil bir seviyede tutulmasına yardımcı olur. Karbonhidratlar vücutta glikoza dönüştürülerek kan şekerini yükseltir. Ancak düşük karbonhidratlı bir beslenme düzeni ile glikoz alımı azaldığı için kan şekerinin ani yükselişleri engellenir. Bu özellikle tip iki diyabet veya insülin direnci olan bireyler için faydalı olur. Diğer bir faydası ise insülin duyarlılığının arttırılması. Düşük karbonhidratlı beslenmede insülin duyarlılığını arttığı görülür. İnsülin vücuttaki hücrelere glikozun alınmasını sağlar. Ancak sürekli yüksek karbonhidrat alımı hücrelerin insülini doğru şekilde kullanamamasına ve insülin direncine yol açabilir. Düşük karbonhidratlı bir beslenme planı karbonhidrat alımını azaltarak hücrelerin insülini daha etkili bir şekilde kullanmasını sağlar. Bu da insülin direncini azaltabilir ve tip iki diyabet riskini düşürebilir. Diğer bir faydaya gelirsek trigliserit seviyesini düşürmesi. Düşük karbonhidratlı beslenme trigliserit seviyelerini azaltır. Trigliseritler yağ molekülleri şeklinde depolanır ve yüksek seviyeleri kardiyovasküler hastalık riskini arttırır. Düşük karbonhidratlı bir beslenme uygulandığında karaciğerde trigliserit üretimini azaltır ve yağ asitlerinin oksidasyonunu sağlayarak trigliserit seviyelerini düşürür.
Diğer bir faydaya gelirsek, H D L dediğimiz iyi huylu kolesterolün artmasına yardımcı olur. Düşük karbonhidratlı beslenme, iyi huylu kolesterol olarak bilinen yüksek yoğunluklu lipoprotein yani H D L seviyelerini arttırmaya yardımcı olur. H D L kolesterol, kan damarlarında biriken kötü huylu kolesterolü yani L D L'yi partiküllerini temizler ve kardiyovasküler sağlığı korur. Düşük karbonhidratlı bir beslenme planı genellikle daha fazla sağlıklı yağ tüketimini içerir. Sağlıklı yağlar H D L kolesterol seviyelerini arttırmaya yardımcıdır ve L D L kolesterol seviyelerini düşürebilir. Bu durumda kalp hastalığı riskini azaltmaya da yardımcı olur. Diğer bir fayda ise iştah kontrolünü sağlaması. Düşük karbonhidratlı beslenme sevgili arkadaşlarım, iştahı kontrol etmeye yardımcı olur. Protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir beslenme planı tokluk hissini arttırabilir ve açlık krizlerinin önüne geçer. Ayrıca karbonhidratların hızlı bir şekilde kan şekerini yükselt, yükseltmesi ve düşmesi yerine daha uzun süre enerji sağlayan besinler tüketmek açlık hissini azaltır. Metabolik esneklik. Düşük karbonhidratlı beslenme sevgili arkadaşlarım, vücudun enerji kaynağı olarak yağları ve ketonları kullanmayı öğrenmesini sağlayarak metabolik esnekliği arttırabilir. Karbonhidratları azaltmak, vücudun enerji üretimini daha çeşitli kaynaklardan sağlanmasını teşvik eder. Bu, enerji dalgalanmalarını ve ani açlık hislerini azaltır. İnflamasyonun azalması. Düşük karbonhidratlı bir beslenme planı, vücuttaki inflamasyonu yani iltihabı azaltır. Yüksek karbonhidratlı bir beslenme düzeni bazı insanlarda sistemik inflamasyonu arttırabilir. Ancak düşük karbonhidratlı beslenme düzeninde özellikle rafine edilmiş karbonhidratlar ve şekerlerin azaltılmasıyla birlikte antiinflamatuar etkiler gösterebilir.
En önemli faydalardan bir diğeri de tansiyonu düzenlemesi. Düşük karbonhidratlı beslenmenin tansiyon üzerinde olumlu etkileri olabileceği gözlemlenmiş sevgili arkadaşlar. Kilo vermek ve kan şekerinin kontrol altına alınması inflamasyonu azaltır ve bu durumda tansiyonu olumlu olarak etkiler. Ancak her bireyin tansiyon yanıtı farklı olduğu için düşük karbonhidrat ağırlıklı beslenmeye başlamadan önce mutlaka doktora danışmalısınız. Evet sevgili dostlarım, düşük karbonhidratlı beslenme birçok kişi için faydalar sağlayabilir. Ancak her bireyin metabolizması ve sağlık durumu farklı olduğu için herkesin aynı şekilde yanıt vermeyebilir. Düşük karbonhidratlı bir beslenme planı uygulamadan önce bir sağlık uzmanına danışmak önemli. Ayrıca dengeli bir beslenme sağlamak ve tüm besin gruplarını içeren çeşitli gıdaları tüketmek de önemlidir. Evet sevgili dostlarım, Bir Yaşasın Hayat Podcast'in daha sonuna geldik. Nasıl düşük karbonhidratlı beslenilir? Beslenme düzenim nasıl olmalı diyorsanız bir beslenme uzmanı ile iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Bir başka podcast yayınımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim. Her türlü sorularınız ve sorunlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. w w w nokta taylan peker nokta com web sitem üzerinden paylaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.